Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Güzel kardeşlerim, insanlığın üstadı hayatın çizgilerinde, hayatın esaslarında insanlığı eğitiyordu. Eğitiyordu ki hayat bir ibadet kıvamında, bir ibadet ikliminde yaşansındı. İbadet hayatın cümlesini kuşatırdı. İbadet hayatın belirli alanlarına özgü değildi. Belirli vakitlere özgü namazlarımızdan, oruçlarımızdan, infaklarımızdan ibaret değildi. Duyuşlarımızı, düşüncelerimizi, sözlerimizi ve hareketlerimizi Rabbi Rahim'imizin rızasını hedefleyerek gerçekleştirmekti ibadet. Ama özel ibadetlerimiz de vardı. Belirli vakitlerdeki ibadetlerimiz vardı. Ve bütün ibadetlerimizin merkezinde namazımız vardı. Namaz ibadetlerin merkeziydi, hayatın merkeziydi. Zira gönül Rabbi ile söyleşmek isterdi. Rabbine derdini dökmek isterdi. Rabbinden gelen ayetleri, Rabbinin ayetlerini dinlemek isterdi. Yani Rabbani bir iklim isterdi. Rabbani bir iklim isterdi mümin. Gönül ancak Rabbani iklimde huzur bulurdu, sükun bulurdu. Kalpler sevgiyle açılırdı, sevgiyle gıdalanırdı, sevgiyle huzur bulurdu. Onun için ince ince ve inleye inleye ve de hasret hasret Rabbimizi dillerimizde, gönüllerimizde virt edinmeliydik, zikir etmeliydik. Ayette Rabbi Rahimimiz bizlere dikkat, kalpler ancak Allah'ı zikirle tatmin olur, huzura erer buyuruluyordu. Bu huzurun enginliği ya da zayıflığı kulun Rabbine yakınlığı veya uzaklığıyla alakalıydı. Namazsa bütün zikirleri bağrında toplayandı. Bütün fikirleri, bütün şükürleri ve tüm zikirleri bağrında toplayandı. Bu nedenle namaz muhteşemdi, namaz gibisi yoktu. Şu kesindi, namazsızlık Rabbimizden uzaklara hem de çok uzaklara düşmekti. Kalbin çöllere dönüşmesiydi. İç sıkıntıların zirvelere dayanmasıydı. Kulun tam çıkmazlara girmesiydi. Namaz iklimine küçük yaşlarda girilmeliydi. Çocuklarımız, cennetten dünyaya sarkan güllerimiz, ciğerparelerimiz, üç dört yaşlarında hemen yanımıza namaza dururlardı, özenirlerdi. Namaz bir güzellik olarak, namazı bir güzellik olarak hissederlerdi.
Çocuğun gönül dünyasına namazı yerleştirmek vardı. Kalbinin merkezine en yüce ibadeti koymak gerekiyordu. Zira çocuğun körpe dünyasına yapılan güzellikler mermer üzerine yazılan yazı gibiydi. Peygamber ikliminde yediden yetmişe bütün müminler namazın yörüngesindeydiler. Zira onun şerefli arkadaşları Peygamber Efendimizin hayatında namazın ihtişamını çok net görüyorlardı. Tahrim suresinin altıncı ayeti kerimesinde ey iman edenler! Kendinizi ve çoluk çocuğunuzu yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyunuz buyuruluyordu. Yine Taha suresinin yüz otuz ikinci ayetinde ailene namazı emret, kendin ona sabırla devam et. Çocuklar çevresinden, annesinden, babasından, dedesinden, ninesinden ve diğer yakınlarından namazı görüyordu. Zaman zaman onlara iştirak ediyordu. Yedi yaşına kadar yer yer namazın önemi, hayatın anlamı, Rabbimize şükran duygularımızı sunmamız, anlatmamız gerekiyordu. Peygamberimiz buluğ çağına varıncaya kadar çocuğun mükellef olmadığını beyan buyuruyorlardı. Yedi yaşla buluğ çağı arası dönemde hep güzelliklerle namaz ikliminin insanı olma konusunda duyarlı olmalıydık. Hazreti Enes radıyallahu anh on yaşında Peygamber Efendimizle beraber olmaya başlamıştı. Henüz namaz konusunda yeterince donanımı yoktu. Namazlarına düşkündü. Beş vaktini peygamberin arkasında cemaat olarak kılmayı çok seviyordu. Hayatının en huzurlu zamanlarıydı. Bir gün Peygamber Efendimiz Hazreti Enes'in namazını seyrediyordu. Hazreti Enes çocuk halleriyle namazda sağına soluna bakıyordu. Peygamber Efendimiz ona, yavrucuğum, namazda iken sağa sola bakmaktan sakın. Çünkü sağa sola bakmak namazın faziletini götürür. Sağa sola dönmekten kendini alamıyorsan bari bu nafilede olsun, farzda olmasın buyuruyorlardı. Ümmü Seleme annemiz anlatıyordu. Hazreti Peygamber Efendimiz Eflah ismindeki küçük hizmetçimizi namaz kılarken görüyordu. O secdeye vardığında alnı toz olmasın diye toprağı üflüyordu. Peygamber Efendimiz ise ey Eflah, yüzünü toprağa koy buyuruyorlardı. Bize bir kesitte Cabir bin Samura radıyallahu anh anlatıyordu. Ben diyordu Cabir, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte öğle namazını kıldım. Sonra Peygamber Efendimiz ailesinin yanına gitmek üzere çıktı. Ben de onunla beraber çıktım. Derken bazı çocuklar Peygamber Efendimiz'i karşıladılar. Peygamber Efendimiz onların yanaklarını birer birer sıvazlamaya başladılar. Sıra bana gelince benim yanağımı da sıvazladılar. Onun elinde hoş bir serinlik ve güzel bir koku hissettim. Sanki mübarek elini bir attar sepetinden çıkarmıştı.
Peygamber Efendimiz her dem tabii haldeydi. Doğal hallerindeydi. Bu doğallık muhteşem güzellikti. Doğal hal asil haldi. Gönüllere girmenin en tabii yoluydu. Gönüller asillikten hoşlanırdı. Gönüller güzelliğe kapılarını açarlardı. Çocuklar Peygamber Efendimiz'i görünce koşarlardı. Çevresinde halkalar oluştururlardı. Elinden tutarlardı. Kucaklamasını, öpmesini isterlerdi. Zira ondan hep o güzellikleri görmüşlerdi. Müminin hali halleri güzelliklerle iç içeydi. Sevenler sevilirdi. Peygamber Efendimiz eğitimi hayatın doğallığı içindeydi. Bütün değerler onun hayatına oturmuştu. O canlı Kur'an'dı. En etkin eğitimse canlı hayattı. Peygamber Efendimiz torunu Umame mübarek omuzlarında iken mescitte cemaate namaz kıldırmışlardı. Bu olayı anlatan Ebu Katade radıyallahu anh, Resul-i Ekrem'in rükuya vardığı zaman torununu yere bıraktığını, secdeden başını kaldırdığı zaman onu tekrar aldığını söylemektedir. Minik gönüllere namazın sarkıtılması gerekiyordu. Minik kalplere namaz sevgisinin sunulması gerekiyordu. İnsana Rabbine yakınlığı hissettirilmesi gerekiyordu. Bunu minik gönüllere kelimelerle sunmak mümkün değildi. Yaşanan hayatın doğallığı içinde sunmak gerekiyordu. Peygamber Efendimiz kendi doğal halleri, hayatlar içinde bunu gerçekleştiriyordu. Peygamber Efendimizin şerefli arkadaşları hem namaz hususunda, hem oruç konusunda, hem umre ve hac konusunda çocuklarını eğitmede son derece duyarlı davranıyorlardı. Çocukların oruca alıştırılmasında tedrici bir yol izlerlerdi. Rübeyye bint Muavviz radıyallahu anh'a anlatıyor. Biz aşure orucu tutardık diyor. Küçük çocuklarımıza da tuttururduk. Mescide gider çocuklara yünden oyuncaklar yapardık. Onlardan biri yiyecek için ağladığında bu oyuncağı ona verirdik. Böylece iftar vaktine kadar beklemelerini sağlardık. Ramazan ayı ümmet için bir heyecandı. Çocuklar için iftar vakti tam bir sevinç zamanıydı. Bir bayram havasıydı. Sahurların tadı bir başkaydı. Çocukların dünyasında apayrı bir tattı, apayrı bir lezzetti. Sahabe-i kiram çocuklarını umreye ve hacca götürmeyi son derece önemserlerdi. Çok duyarlı davranırlardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyorlardı. Büyüğün, küçüğün, güçsüzün ve kadının cihadı hac ve umredir buyurmuşlardı. Saib bin Yezid radıyallahu anh diyor ki, yedi yaşımda iken bana veda haccında Resulullah'la beraber hac yaptırıldı diyordu. Peygamber ikliminde namazla ilgili, oruçla ilgili, umre ve hacla ilgili doğal bir eğitim verilirdi. Bütün müminler bu ibadetler konusunda kolektif bir ruh hali içindeydiler. Yedisinden yetmişe bir ibadet içindeydiler.
Böylece kalplerin bütünleştiği bir toplum olmuşlardı. Onların izinde olabilmek dileğiyle hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.